Yani. Kartona daha yeni baktık ya. on sekiz Aralık'ta dün baktık. Şey, e, dört gün önce baktık arkadaşlar. bir, iki, üç. üç gün önce bakmışız yani. YouTube'dan Borsacı Selim karton yazıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Desteğinin altına düştüyse bakarız. Düş, düşmediyse bakmaya gerek yok. O desteğin önlemini almak lazım. Borsacı Selim Kar T N yaz. YouTube'dan çıkar. Yeni bakmışız üç gün önce. üç günde ne değişmiş olabilir ki? Yani ne kadar değişmiş olabilir? Ee, şimdi e, Borusan demiş. Borusan. Borusan'a ne zaman baktık en son? Borusan'a evet. E, otuz bir Ağustos'ta bakmışız. Bakın şimdi burada ne kadar hisse var? Bakmadığımız otuz bir Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül diyelim. Ekim, Kasım, Aralık. üç ay önce bakmışız bu hisseye. üç ay olmuş. üç ay önce ne demişiz biz? Çok merak ettim şu anda. üç ay önce Borus bir kere bakmışız zaten. O da üç ay önce. Borusan'a üç ay önce ne demişiz? on üçlere gitmek istiyor demişiz. Çok olmuş ya. Çok olmuş. E, güncelleyelim bunu. Bunu güncelleyelim. on üçlere gitmek istiyor demişiz. Aşağıda destekleri varmış o zaman. on iki doksanın altındayken ha bunun direnci varmış. Aşağıya mı gelmek istiyor demiş. Bakalım. üç ay olmuş ama. Bence buna yeni bir analiz lazım. Sıfırdan. Evet. O zamanlar öyle söylemişiz. Şimdi yalnız bu hisse şu anda çok güzel prim yapmış. Çok güzel prim yapmış. Ee, bir bakalım hemen. Şöyle bir inceleyelim. Evet, bu hissede ne görünüyor arkadaşlar biliyor musunuz? Güzel prim yapmış. Bir miktar daha yapabilir gibi görünüyor ama aslında e, şey yani bu saatten sonra sıkıntı çıkartmasın, dikkat etmek lazım. Artık bak direnç seviyelerinde. Burada spekülatif hareketler olabilir. Tutar düşer, çok ciddi seviyeler tekrar yükselebilir. Hala gidebileceği seviyesi var mı? Var. Hala gidebileceği seviyesi var. Ama ama görüldüğü gibi görüldüğü gibi burada çok güçlü dirençleri de var. Performansı güzel. Performansı iyi. Performansında sıkıntı yok. O yüzden stop loss'la beklenirse daha sağlıklı olur. Ee, yukarıda hala gidebileceği yüzde yirmi beşe kadar seviyesi var. Ama e, şimdi zamanında alanlara bir şey diyemem de şimdi yeni gelenler zarar ettirmesin. Aman dikkat, böyle hisseleri çok seviyorsunuz sizler. Ee, yani ama yüzde otuz yukarıda gidebileceği seviyesi var diyor. Tamam, bu yukarıda gidebileceği seviyesi. Performans da iyi. Zamanında alana güzel para kazandırmış. Biraz daha kazandırabilir diyor. Fakat e, fakat tutup e, ansızın bir panik satış vesaire gibi bir durum olursa desteği var aşağıda. E, desteği var. E, desteği neresi orayı söyleyeyim ben size. Bakın en güçlü desteği şurası. Buraya kadar e, destek seviyesi var yani. Şimdi gel de çık işin içinden yani. Evet. Ee, hemen şuradan bir tespit edelim. Nereleri güzel destek. Şöyle yapalım. Grafikte ufak bir değişiklik yapacağım ben. Ee, evet. Şimdi burada bir trendi var. Ben o trendini buldum. Burada direnci var. Direnci var bakın burada. O yüzden stop loss'la beklemekte fayda var. Güçlü desteği neresi? Yakın güçlü desteği. Yani bu şey yani hissenin düzeltme yapabileceği seviye ve gelebileceği en kötü seviyeyi de söyleyeceğiz. Şimdi iki tane desteği var bunun. İki tane desteği. Birisi teminatlık yer, birisi destek seviyesi. Şimdi e, yukarıda yüzde otuz kapasitesi var ama şu anda risk teşkil ediyor. yüzde on üç ve yüzde otuza kadar yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz tesadüf de değil bence bu. Çünkü yukarıda da bir o kadar vardı. Ee, evet arkadaşlar, bu iki tarafa da dikkat etmek lazım. Şimdi bir de şu açıdan yaklaşacağız. Biz buna tamam güçlü destek burası dedik ama bakalım teyit ediyor mu burayı? Ee, evet burada güçlü desteği var. Burası bir. Bir burası. Bence burası biraz daha aşağıda olabilir. Niye aşağıda olabilir? Ha, şurada çıkıntılar var. Onları da alsak fena olmazmış. Şuralar yani. Evet. Bir burası. İkinci desteği de burası. Yani burası teminatlık yer. Şu alt kısım. Burası da destek seviyesi. İki tane yeri var. Ee, evet. Ee, daha sonra yükseliş yine beklenebilir. Yükselişi şu anda da devam ediyor ama yüzde on altı ve yüzde otuz. Aynen öyle. Şimdi yukarıda yüzde otuz var, aşağıda yüzde otuz var arkadaşlar. Karar size kalmış. İsterseniz çekinizi alıp gidebilirsiniz. Yani ee, çok söylenecek bir şey yok. Aşağıda yüzde on altı şurası. Ee, muhtemelen şu şöyle bir şey olabilir. Bir saniye.
Evet, burası. Ee, şimdi bir daha ölçelim. Yani yirmi iki ellilerde güzel desteği var bunun. yirmi iki elli. Bir de yüzde otuza kadar diyor. Orası da şey arkadaşlar, teminatlık yer. Endekste filan bir düzeltme olursa vesaire gibi durum olursa orada gelebileceği kötü seviye. Orayı nasıl tespit ederiz? Orayı şuradan tespit edebiliriz aslında. Bir saniye şöyle yapalım. Buradan bir çizeyim de bir saniye. Teminatlık yer dediğim yer arkadaşlar şurası. Çok güçlü burası. Şimdi ee, aynen öyle. Şimdi burada şunu bir kaldıralım. Buralar kesişti zaten. Burası çok güçlü. Orayı da yazacağız. Teminatlık yer de burası. Ee, diyor ki arkadaşlar yukarıda yükselişi yapabilecek kapasitesi var dedik değil mi? Kaça kadar gördük? Endeks bazında yüzde otuza kadar gördük. Ama burada ne görünüyor kendi grafiğinde? Ona bir bakalım. Şimdi tam oturtalım şöyle. Çok dikkatli olunması gereken bir hisse. Burada bir yükselişi var arkadaşlar. Yükseleceğim diyor. Var. Görünüyor. Ee, görünüyor. Yalnız şunun eğiminde bir problem olabilir. Ben, ben bir yüzde on gördüm ama. yüzde on civarı gördüm ama. Ee, kırması halinde işte daha fazla da olabilir. yüzde yirmi beş, yüzde otuza kadar olabilir diyor. Yani ben buraya ne diyeceğim? Ee, otuz beşler civarı. Şimdi otuz beşler civarını bir yazalım buraya. Ama şurada bir direnci var. Hani sabah yüksek açılır satış yer filan, hani select davası vardı. otuz lirada direnci var. Onu da yazalım da. Ee, şunları bir silelim. otuz ve otuz beşlere kadar görünüyor. otuzları kırması halinde otuz beşlere kadar gidebileceği yer var. Performans da güzel görünüyor. Stop loss'la beklemek lazım dedik. Ee, onun dışında aşağıda düzeltme yaparsa nereye denk gelir dedik. Nerelere gelebilir? Şimdi arkadaşlar e, muhtemelen bu hisse ya endekste bir düzeltme olursa şayet bütün hisselerde zaten yüzde otuza yakın bir düşüş söz konusu olur diyor. Ya endeksteki düzeltmeden istinaden. Düzeltmeye istinaden. Ya birçok hissede yüzde otuz var. yüzde otuz, yüzde otuz beş. Ya bunda da var bir yüzde otuz, yüzde otuz beş. Ee, orası teminat seviyesi olabilir. Şimdi e, burada bir e, yüzde on beş görünüyor. yüzde on beş. Şimdi o yüzde on beşi bir yazalım. Orası destek yalnız, destek. yüzde on beş ve yüzde bakın otuz burası da gözüküyor. otuz beş falan, otuz dört falan diyor ama bu hemen böyle bir anda düşmeyebilir. yüzde otuz iki, yüzde otuz üç o seviyeler alınabilir. Yukarıda da zaten o kadarı var. Ee, şimdi yüzde on beşi buradan bir bulalım. yüzde on beş diyor ki e, yirmi iki elli mi demiştik? Onu buradan bir teyit edeyim ya, bir saniye. Teyit edemedik buradan. Diğer taraftan teyit ettik de buradan teyit edemedik, bir saniye. Şurası diyor ya. Burası diyor. Burası diyor. Kötü yeri de şurası diyor. Yani iki tane yer gösteriyor. Orada niye yüzde on beş diyor? Acaba burada bir eksik bir şey mi yaptık? Burada niye yüzde on beş diyor? Burada bir oyun var ama buradaki oyun ne olabilir? Şuradaki spekülatif hareketler olabilir mi acaba? Bence olabilir arkadaşlar ya. Şimdi e, yüzde yirmi diyor şimdi de bakın. yüzde yirmi. Burada ne diyordu? Orada bir oyun var. yüzde yirmi. Tamam, yüzde yirmi burayı size verdi. Tamam, yüzde yirmi, yirmi iki elli, yirmi iki, hatta yirmi iki diyelim biz oraya. yirmi ikide güzel bir desteği var arkadaşlar. Evet. Performansı iyi. Şimdi biz aşağıyı söylüyoruz ama yükselecek işte nereden dönerse stop loss da beklemek lazım. Güçlü destek seviyesi de otuz üç falan dedik değil mi? O civarda. Ya burada da otuz diyor. yirmi sekiz diyor. Doğrudur. yirmilere kadar, yirmilere kadar bence şey yapmak lazım. Yani ciddiye almak lazım. Ya oraya bir teminat ayırmak lazım. Burası çünkü çok güçlü arkadaşlar. Eskilerden gelen bir destek. Şurası bakın. Görüyor musunuz? Ha burada spekülatif bir kayma var. Bakın şurada var. Aslında burayı alsak daha güzel olur. Ee, niye? Çünkü burası da destekliyor, kesiyor bakın. Burada en güçlü yeri, teminatlık yeri burası. Şurası bakın. Evet, burası kesiyor. Teminatı bence oraya yazalım biz. Teminatı oraya yazalım zaten işte on sekizlere kadar. Evet. Şimdi yirmi iki ve on sekiz. on sekizi teminata yazıyoruz. yirmi iki güzel destekliyoruz. Ee, yukarıda otuz ve otuz beşler. Yani bu hissenin bandı bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir şey. Şu anda yirmi iki ile otuz bandında e, ama aynı zamanda on sekiz ile otuz beş bandında. Yani şu hareketler spekülatif ve manipülatif hareketler. Yani fazlası, yani bariyer dışı. Yapabilecek kapasitesi var. Evet. Yani dolayısıyla ne yapar? Ne olur? Yukarıda otuzdan sonra her an riskli olduğunuzu, aşağıda da yirmi ikiden aşağısının olabileceğini düşünerek önlem alınması gerekiyor. Bunlar bariyer dışı. Evet. Yani oluyor yani. İşte bu, bu nedir? Bu alım fırsatıdır. Bu da satış fırsatıdır arkadaşlar. Hani alış, alım fırsatı diyorlar ya, satış fırsatı. İşte bunlar satış fırsatı ve alım fırsatı. Bariyer dışına çıkıyor. Fazladan yapıyor gibi. Öyle düşünmek lazım. Evet.
E, kapasitesinin sonları, sınırları. Evet. Ama oralarda bakılır tabii. E, piyasanın durumuna bakılır. Tekrar yenilenebilir ama genelde nokta atışı yaptığımız için bence dikkate alınsa fena olmaz. Peki geçtim Borusan'ı da. E, geçtim. Güzel de yükselmiş ve iyi kazandırmış. Biz baktıktan sonra üçe katlamış hisse. Hemen hemen. Evet. Peki e, arkadaşlar yorulmaya başladım ama yorulmaya başladım ama bir hisse daha bakayım. Bir hisse daha bakayım. Sonra kalan da yarın bakacağız. B R M vardı, S N G O vardı, Yunsa vardı. Bu arkadaşlarımın hissesine burada olurlarsa yarın bakacağım, olur mu? Bugün bakamadım. Yarın bakacağım onlara. Selim hocam kurban olayım. Kront'a e, hiç baktığınızı görmedim. Kront'a yeni baktık ya ama. Kront'a çok yeni baktık arkadaşlar. üç gün önce. Kront muydu o? Bir saniye bakalım. Arkadaşlar Kront'a on beş Aralık'ta bakmışız. YouTube'dan Borsacı Selim Kront yazıp e, son çalışmaya ulaşabilirsiniz. Evet. Kront'a baktık arkadaşlar. Kront'a bakmışız. Karton diyor. Karton. E, arkadaşlar kartona da yeni baktık. Ne oldu kartona ya? Niye bu kadar telaş ediyorsunuz? Ne var bu kartonda? Bakalım hadi. Karton zayıf. Aşağıda gelebileceği seviyeler varmış. Ama biz bunu söylemiştik. üç dört gün önceden söyledik. Ona istinaden e, önleminizi almadıysanız bir şey diyemiyorum. iki bin yedi yüz iki bin beş yüz.